Zamane EDU'ya hoş geldiniz. Eğitim, hepimizin dertli olduğu ve çözmemiz gereken pek çok problemden oluşan bir mesele. Bu kanalda bu meseleyi elbette tek başımıza çözemeyiz. Ancak meselenin en önemli özneleri için bir soluk alanı yaratabiliriz. Evet, öğretmenler için. Eğitimi dönüştürmede en temel faktörlerden biri olan öğretmenlerimiz için bazı çözüm önerilerini nasıl hayata geçireceğimizi, bazı kolaylaştırıcı araçları nasıl kullanacağımızı konuşarak bazı paylaşım ortamları yaratacağız. Bu ortamlar umuyorum herkesin birbiriyle paylaşacağı içeriklerden, bireysel olarak güçleneceği araçlardan, en önemlisi de ilham alacağı anlatılardan oluşacak. Dilerim bu paylaşımlarla keyifli vakitte geçirirsiniz. Şimdiden güzel bir dönem diliyorum.